Türkiye'nin en kötü yönetilen kulübü Trabzonspor. Başlığına yerleşebilecek Türkiye'den birçok takım vardı. Rekabet çok yüksekti bu konuda. Ama Trabzonspor'u seçtik bu başlıkta. Neden? Çünkü e, sosyal medyada, Instagram'da gezinirken bir Trabzonspor taraftarın, Trabzonspor sayfasının hatta gönderisi ilgimi çekti. Lundstram ve Barisic'i Trabzon'a gönderen Rangers'ın beş milyona Diomande'yi alması çok ilginçti gerçekten. beş milyona on dokuz yaşındaki Diomande'yi almışlardı Rangers. Ve şöyle bir düşündüğümde Trabzonspor'un çok fazla transfer yaptığını dedim ki bu Trabzonspor'un transferleri de çok kötü. Sanki almak için alıyor ve bunu da e, nasıl diyeyim, kadro kalitesini geriye götürüyor. Böyle düşünmüştüm ki Trabzonspor'da şöyle de bir istikrar var. Hoca değişiyor, sürekli aynı hoca geliyor. Hocanın oyun anlayışı Trabzonspor'la hiç uyumlu değil. Trabzonspor ben e, küçüklük, küçüklüğümden bu yana şey diyebilirim. Hücum oyunu oynar. Çok sıkıntılıdır. E, dört tane yese de üç tane atar. dört tane yese de beş tane atar. Öyle bir takımdı Trabzonspor. E, yani aslında çok korkulan bir takımdı. Ama teknik direktör yeni, yani Abdullah Avcı ile birlikte bu özelliğini bayağı yitiren bir Trabzonspor var. Ve istikrarlı bir şekilde de bu özelliğini yitirmek istiyor. Ve mevcut başkanları Ertuğrul Doğan. Mevcut başkanları Ertuğrul Doğan da e, başlattığım dönemden itibaren yönetim kurulunda bulunan, istikrarlı bir şekilde kadroya etki eden bir kişi ve görüyorum ki kadroya etki etmeleri çok kötü. Sportif direktör bulundurmuyor takım, bir futbol aklı yok. Ee, başkan ve teknik direktör kendi isteğine göre kulübü şekillendiriyorlar. Sportif direktör bulundurmayan çok fazla kulüp var Türkiye'de. Bu konuya da değineceğiz başka videolarda. Sportif direktörün önemi çok belli. Şimdi geldik iki bin yirmi iki yirmi üç sezonuna. Önümde bilgisayar açık. Transferlere bakıyoruz. dört milyon Trezeguet, üç altı e, Eren Elmalı falan gidiyor. Eren Elmalı yatırım transferidir. yirmi bir yaşında alınmış. Maxi Gomez üç milyona aslında güzel bir transfer ama e, tutturamadılar tabii ki. Yine hoca kaynaklı diye düşünüyorum. Tutabilirdi aslında. Mental de zayıflamış olabilir Maxi Gomez'in. Çünkü Maxi Gomez potansiyelli bir adamdı. Tıpkı Enis Bardi gibi. Enis Bardi de yirmi yedi yaşında alındı fakat. Umut Bozok iki milyon. E, bir yirmi beş Marc Bartra, Doğucan Haspolat bir yirmi, çok gereksiz bir transfer daha. Lahtimi diye altı yüz bin euro olabilir. Yatırım olabilir böyle oyuncular. Naci Ünüvar'ı almışlar kiralık fakat. E, Denswil bedelsiz, Larsen bedelsiz gibi oyuncular almışlar ki bunlardan tutan oyuncu kaç tane? İşte bir Eren Elmalı'yı tuttu sayabiliriz. Biraz oynuyor. E, Eren Elmalı'yı bugün satmaya çalışsan satabilirsin de belki de. Ya aynı fiyatlara, belki de daha üstüne. Max Gomez tutmadı. Bardi tutmadı. Umut Bozok zaten e, Marc Bartra'yı geri gönderdiler. Bedelsiz bir şekilde gitti herhalde. Ki maaşı da yüksek bunların çoğunun. E, Max Gomez'in üç milyon maaşı olması gerekiyor. Trezeguet dört milyon yirmi yedi yaşında, maaşı da bir hayli yüksekti. Ki Trezeguet'e şimdi kadroda değinecek olursak Trabzon'un en iyilerinden biri olabilir. Denswil'in maaşı yüksek, Larsen'in maaşı yüksek. Bu bütçeleri bu yılda harcayan takımlardan birisi toplam maaşları da transfere kattığın zaman Leipzig, e, Salzburg takımı. Red Bull Salzburg takımı. Red Bull Salzburg takımının şu anki piyasa değeri iki yüz yirmi milyon civarına. Trabzon Türkiye'deki tüm takımlardan daha yüksekte. Trabzonspor'un kadro değeri şu anda doksan dört milyon. E, ve maaşları kat kat az ödediklerini söylemek gerek. Oyuncu yaşlar olarak da çok çok daha azlar. Giden oyunculara bakıyoruz. Giden oyuncular çok değerli. Ahmetcan Kaplan on dokuz yaşında Ajax'a dokuz buçuk milyon euroya. Ee, en değerli oyuncuları, belki de şu an o kalitede bir oyuncusu yok. Cornelius, Berat Özdemir'den iki buçuk milyon kar etmişler. Daha büyük yatırım yapmışlar sanırım Berat Özdemir'e. Vitor Hugo. Vitor Hugo da çok sevdikleri bir oyuncuydu. Büyük, iyi potansiyel, iyi potansiyel demeyeyim de iyi kalite gösteren bir oyuncuydu Süper Lig'de. Onu da sadece bir seksene Brezilya'ya geri gönderdiler. Erce kardeşler, e, Flavio'yu falan kiralamışlar. Enis Destan'ı kiralamışlar falan. Diabate'yi otuz bine satmışlar. Mükemmel bir satış gerçekten. Nwakaeme'yi otuz üç yaşında El Fayha'ya bedelsiz göndermişler. Ki şimdi geri aldıkları bir oyuncu. Bir sonraki sezona geçiyoruz hemen hızlıca. yirmi üç yirmi dört sezonuna. Trabzon burada Salzburg kadar harcama yapıyor. Yine transferler, dolu transfer yapılıyor yine. Trabzonspor asla vazgeçmiyor dolu transferde ama çok kötü transferler var burada. Batista Mendy en iyi transferi. Belki de bu aradaki en iyi transferi Batista Mendy diyebiliriz Trabzonspor'un. dört kırka aldılar, yirmi üç yaşında. En iyi transferi şu an satabilme ihtimalleri var. Mislav Orsic Southampton'dan iki kırka alındı. Bunun için vazgeçilen bir oyuncu var. Taha Altın Kardeş. Taha Altın Kardeş şu an Göztepe'nin, e, en iyi oyuncularından birisi. E, beş milyon altı milyon kendisine bonservis veriliyor. Fakat Göztepe buna yanaşmıyor.
Anderlecht, P S, e, Feyenoord gibi ta-, büyük takımlar oyuncu istiyor fakat şu an o piyasaya vermek istemiyor Göztepe. Umut Güneş iki otuz, Ryan Bania iki sıfır beş, Paul Onuachu kiralanmış, e, bir buçuğa. Paul Onuachu performans olarak iyiydi fakat otuz yaşında da merdiven dayamış bir oyuncu. Kiralamak mantıklı olabilir. Yalnız maaş da var bunun işin. Tonya Tekliç bir milyon. En güzel transferlerden biri de Onur Alp Çevikkan yedi yüz bin euro. Çok fazla transfer var. Benkovic'ler var. Ta-, Mehmet Aydın, Nicolas Pepe diye bir adam var. Maaşı çok yüksek. E, o asıl olaya şimdi geldik. Fontas, Fernandez, M-, Meunier de bedelsiz geldi. Kourbelis, Bakic. Böyle oyuncular var arkadaşlar. Hepsinin maaşları da çok yüksek birçoğunun. Joaquin Fernandez, Thomas Meunier, Fontas, Pepe maaşları çok yüksek. E, fakat ya, yaşları da çok yaşlı. Yani potansiyel çok kötüler abi. Joaquin Fernandez kim? Trabzonspor'da oynayabilecek. Yaşı da fazla zaten adamın. on beş milyon, dokuz milyon zararda kapatmışlar. Sadece bonservis olarak maaş ko-, katmıyorum. Maaşı katınca Salzburg'un bu seneki harcamasının iki katı. Salzburg'la kıyasladık direkt. yirmi dört yirmi beşe geldik. yirmi dört yirmi beşte zaten yaptığı harcamalar hepimizin gözünün önünde. iki, iki milyon, bir milyon, üç milyon, beş milyon harcayıp deli gibi oyuncu alıyor. Hatta maaşları çok daha yüksek Trabzonspor, maaşlar daha yüksek tutuyor. Ve aldığı oyuncular sattığı oyunculardan, yani kadrosundaki oyunculardan daha kötü. Mesela şimdi yeni aldığı oyuncuya bakalım. Gel. Kim var? Şu şey nerede? Nwakaeme. otuz beş yaşında Nwakaeme. Arabistan'dan geliyor Nwakaeme. Sen kimle yarıştıracaksın bunu abi? otuz beş yaşında adam. Verdiğin maaşa yazık ki Trezeguet'in şu anki halinden, Trezeguet'den mi daha kaliteli bu adam, Visca'dan mı daha kaliteli? Yaş olarak, şey olarak düşün. İkisinin de çok gerisinde bu adam. Borna Barisic. Borna Barisic ve Lundstram'ı aldılar. Abi adam zorla göndermeye çalışıyordu Rangers. Bunları aldınız. Ne gerek var bu transferlere? Bir tek Deniz Draguş iyiydi. İyi bir Avrupa Şampiyonası geçirdi. Bonservisinin fazlasını çıkaracaktır. O biraz karlı oldu. Cihan Çanak denenebilir on dokuz yaşında. Fakat ben Belçika Ligi'ni izleyen birisi olarak, yani genellikle izleyen birisiyim Belçika Ligi'ni. Ee, Cihan Çanak'ı pek beğenmemiştim açıkçası. Özellikle izledim Türk olduğu için. Ee, pek hoşuma gitmemişti oyunu. Ama gelişebilir mi? Gelişebilir. Ama bir hücum oyuncusu olduğunu düşünürsek, Trabzonspor'un hocasının da hücuma önem vermediğini, sadece defans yapmaya yönelik olduğunu düşünürsek parlama ihtimali yine düşük bir oyuncu. Ozan Tufan var yine iki milyon euroya. Trabzonspor şunu yapmıyor.
E, üç milyon vereyim, dört milyon maaş vereyim, bonservisi düşük olsun, az, az vermiş gibi gözükeyim diye düşünüyor. Fakat bu yaptıkları harcamalar ele hiçbir şey katmıyor. Bir sonraki sezon yeni baştan kadro kurmaları gerekiyor. Bir sonraki sezon yeni baştan kadro. O yüzden trabzonspor yokuş aşağı gitmeye devam ediyor. Bir futbol aklı yok. Futbol direktörü yok. Kendine uygun bir teknik direktörü yok. E, kulübün yapısına asla uymuyor. Trabzonspor'u bu yüzden Türkiye'nin en kötü yönetilen kulübü olarak göstermek istedim. Şu anda işler hiç yolunda gitmiyor. Hatta benim Trabzonspor'la ilgili bir tahminim var. Bu transferlerden sonra Trabzonspor'un Göztepe'nin ivmesini de düşünürsek Trabzonspor'un e, önümüzdeki sezon e, dört, ilk dört içerisinde değil beşinci, altıncı hatta yedinciliğe kadar gerileyebileceğini düşünüyorum Trabzonspor'un. E, kötü yolda ilerlediklerini düşünüyorum. Umarım transfer döneminin sonlarına doğru daha oturaklı isimler alırlar. Daha iyi, potansiyeli yüksek isimler alırlar. E, belli bir yöne doğru evrilirler. Yoksa bu gittikleri yön e, çok kötü bir yön. Yani Trabzonspor'un gidişatı çok kötü durumda. E, umarım düzelebilirler. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve yorumlarınızı aşağıda belirtmeyi lütfen unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.